Merhaba. Yine bir cumada yeni bir programla karşınızdayım. Bir Doktor, Bir Eczacı programımıza hoş geldiniz. Evet, bugün e, son yılların güncel konularından birisi olan check-up meselesini ele almak istiyorum ve bu konuda bilgilendirmek istiyorum. E, check-up'lar aldatmaca mı? Check-up'lar gerçek mi? Check-up'lar sonucunda elde edilen veriler ne kadar işimize yarıyor? Sağlıklı hayatımızı ne kadar etkiliyor? Herhangi bir dönüşüm ve olumlu anlamda katkısı var mı? Tüm bunları bu programda inceleyeceğiz. Ayrıca check-up gerçekten o şekilde mi yapılmalı? Bu konunun üzerinde de duracağız. Evet, check-up neydi? Hastaneler sık sık hepimizi arıyor biliyorsunuz. Ve e, check-up programları, indirimli check-up programları diyor. Ve pek çoğumuz da özellikle sağlık sorunlarının yoğun yaşandığı bu dönemlerde herhangi bir olumsuz durum olmadan bunu erken manada yakalayabilir miyiz, haberdar olabilir miyiz diye bu check-up programlarına katılıyoruz. Herhalde check-up yaptırmayan çok az kişi vardır. Pek çok kişi değişik check-up programlarına katılıyor veyahut da normal devlet hastanelerine gidip şöyle bir neyim var neyim yok diye muayene olanların sayısı da hiç az değil bu arada. Ne yapılıyor check-up'ta? Bir takım küçük görüntülemeler yapılabiliyor. Kan tahlilleri yapılıyor. Özellikle kan tahlillerinde, e, temel kan tahlillerinde bir yoğunluk var. Ve bunların sonucu değerlendirilerek işte şuyu var, buyu var vesaire deniliyor insanlara. Yalnız burada şöyle bir ince ayrıntı var. Check-up yaptırırken görüntüleme yöntemleri ve kan tahlilleri, kandaki değişikliklere odaklanılıyor. E, sağlıkta ise problem kana en son yansıyor. Çünkü kan vücudun her bir hücresine, her bir dokusuna giden hayati bir sıvı olduğu için kandaki dengelerin normal tutulması, kandaki seviyelerin dengede olması, minerallerin, vitaminlerin birbirleriyle uyumlu bir şekilde tutulması çok önemli. Vücut bunun için maksimum gayret gösterir. Yani kandaki değerleri düzgün tutmak için dokularda, depolarda gerekirse hiçbir şey bırakmaz. Dokulara, depolara gerekirse zarar verir ama kandaki değerleri en sonuna kadar, kanın son damlasına kadar deyip normal seviyelerde tutmaya çalışır. Mesela kansızlık yaşandığında kan tablonuzdaki hemoglobin, hematokrit değerleri normaldir ama deponuzda ferritin kalmamıştır. Çünkü depoyu boşaltıncaya kadar o kan tablosunu, hemoglobini, hematokriti, demir düzeylerini normalde tutmaya çalışır. Ne zaman ki kan, depolar boşaldı, artık kandaki hemoglobin, hematokrit seviyeleri de düşmeye başlar.
Düzelirken de, tedavi olurken de tam tersi süreç olur. İlk önce kan tablosu düzelir. Yani depolara göndermez aldığınız takviyeyi. Aldığınız demiri demir deposuna göndermez. İlk öncelikle hemoglobin, hematokriti normale getirir. Ondan sonra onu normale getirdikten sonra fazla kısmını zor zamanlarda, güç zamanlarda kullanılmak üzere depoya atar. Yani e, kan tablosunun düzgün olması sizin sağlığınızın düzgün olduğu manasına gelmez. Yakın zamanda büyük sağlık problemleriyle karşılaşmayacağınız manasına da gelmez. Bunun mantığı ve sebebi bu. Yani kandaki kalsiyum değerlerinizin, magnezyum değerlerinizin normal olması, sizin depolarınızın normal olduğu, kemiklerinizin normal olduğu, hücre içindeki durumun tamamen sağlıklı olduğu manasına gelmez. Gerekirse kemiklerde kalsiyumunuz kalmaz, magnezyumunuz kalmaz ama kan kalsiyum, magnezyum seviyeleriniz düzgün çıkar. Ee, ama e, diğer tahlili yaptırdığınızda ciddi bir kemik erimeniz olduğunu da görebilirsiniz. İşte durum böyle. O zaman check-up yaparken, check-up gerekli mi? Check-up e, vücudun sesini dinlemekle birlikte doğru hedefe yönlendirildiğinde ve doğru şekilde yapıldığında işe yarayabilir. Ama onun dışında şunu çok net söyleyebilirim ki günümüzde görüntüleme yöntemleriyle ve kan tahlilleriyle yapılan check-up'lar neredeyse hiçbir işe yaramamaktadır. Birincisi, zaten e, sorunların en son yansıdığı yere bakıldığı için check-up yapılırken bile geç kalınmaktadır. İkincisi ise varsayalım ki karaciğer yağlanmanız çıktı. Varsayalım ki herhangi bir yerde kistiniz çıktı. Herhangi bir yerde probleminiz çıktı. Bunun için yapılabilecek hiçbir şey, hiçbir öneri de yok. Yani karaciğer yağlanmanız var deniliyor. Peki ne yapacağız? Beslenmenize dikkat edin. Dikkat etmek ne demektir? Yani insanlar ne yapacağını bilmiyor. Yani her şeyin çözümü gluteni ve kazeini kesmek de değil. Yani günümüzde bir günah keçisi bulunmuş gluten ve peynir. Peynirdeki kazeinden bahsediyorum. Bunu kesince her şey güllük gülistanlık olmuyor. Tüm sağlık problemleri çözülmüyor. Evet, en önemli alerjenlerden günümüzde. Bağırsakların bozucusu olan önemli etkenlerden birisidir. Ama sadece bunu yaparak olmaz ki, pek çok kişinin bundan da haberi yok. Beslenmenize dikkat edin. Tamam. E ne yapacağız? Yağlı mı yemeyeceğiz? Karaciğer yağlanmasıyla yağlı yemenin aşağı yukarı hiç bilgisi de yoktur bu arada. Yani yağlanma şöyle bir şeydir. Organlar kendilerini tehlikede hissettiklerinde yağla kendilerini korur. Çünkü yağ vücudun zırhıdır. Yağ vücudun koruyucusudur. Tehlikeli maddeleri depolamak istediklerinde yağ paketleyip depolar. Çünkü yağ bizim sızdırmaz plastiğimizdir. Radyoaktif maddeleri biz nasıl doğaya atamıyorsak, sızdırmaz plastiklerin içine koyup onu toprağa gömüyorsak, vücudumuzda herhangi tehlikeli varsaydığı bir toksini vücuttan atamıyorsa onu güvenli bir şekilde depolamak için ilk önce yağ paketler, ondan sonra da vücudun uygun bölgesindeki bu bölge genel olarak karın çevresidir.
Oraya depolar. Aynı zamanda organlar kendilerini de yağlandırırlar. Çünkü bu toksinlere kendilerini maruz bırakmak istemezler. Biliyorsunuz vücuttaki en büyük toksin kaynağı neresi? Bağırsaklarımız. Özellikle kabızlık problemi olanlara bir kez daha sesleniyorum. Kabızlık probleminiz varsa karın içiniz tamamen toksiktir. Niye? Çünkü bağırsakların içinde masum bir şekilde beklemiyor o toksinler, o atıklar. Gaytanın içerisinde atılması gereken o e, zararlı maddeler. Bekledikçe bağırsağın dışına doğru sızıyor. Yani karın içine sızıyor ve karın içerisinde bulunan tüm organlarımıza zarar veriyor. Karaciğer, dalak, böbrek, mide, pankreas, bakın pek çok organımız. Ve bu organlar kendilerini koruyabilmek için uzun süre bu toksinlere maruzlarsa bir süre sonra yağlanmaya başlıyor. Yani göbeğiniz büyümeye başlıyor. Bu göbek büyümesi her zaman fazla kalori aldığınız manasına gelmez. Bazen vücudunuz kendini korumaya çalışıyor manasına da gelir. Çünkü dikkat edin, bazı zayıf kişilerde de o bölge yağlıdır. Yani vücudu incedir ama bir göbeği vardır. İşte bu, bu manaya geliyor. Tekrar toparlayacak olursak kan düzeylerinizin, kan değerlerinizin normal olması her şeyin yolunda olduğu manasına gelmez. Check-up'lar değerlendirildi. Birincisi. İkincisi, en büyük check-up handikaplarından birisi az önce söylediğim gibi size bir takım sorunlarınız olduğu söyleniyor. Bu sorunlarla ilgili klasik tıbba başvurduğunuzda diyorlar ki takip edelim. Şimdi takip edince insanlar kendilerini bir miktar güvende hissediyorlar ama takip etmek tamamen aldatmaca. Çünkü takip edilmek nedir? Bir şeyler yaparsın ve onun etkilerini takip edersin. Hiçbir şey yapmadan altı ayda bir yapılan biyopsi, hiçbir şey yapmadan altı ayda bir yapılan ultrason, hiçbir şey yapmadan yılda bir yapılan M R bir takip değildir ki. Bu sadece olacak kötü şeylerin olmasını beklemektir. Yani kötü bir şeyler olacak, bari olduğunda erken safhada yakalayalım. Bu takip değil, bu hastayı kaderiyle baş başa bırakmak demektir. Çünkü özellikle erken dönemde yakalanmış şeyler, yani yeni gelen şeyler çabucak da giderler ve hayat tarzı değişikliği yapmadan hiçbir kronik hastalıktan kurtulamayacağımızı artık bilelim. Yememizi, içmemizi, düşünce şeklimizi, hayattaki bakışımızı değiştirmeden herhangi bir kronik hastalıktan yakalanmamız, kurtulmamız mümkün değil. Bu yüzden mutlaka değişime açık olmamız lazım ve kendimize kronik hastalıklar olduğunda şu soruyu sormamız lazım. Ben nerede yanlış yapıyorum? Ya da hekimlerin bu soruyu sorması lazım. Sen nerede yanlış yapıyorsun? Çünkü vücudumuz çok narin, elektronik bir cihaz değildir. Veya manuel ve mekanik bir cihazdır. Hani tekmeleyince kendine gelen, açıp kapayınca kendine gelen, çok dayanıklı, kendi içinde yoğun kontrol mekanizması olan dayanıklı bir alet gibi düşünmek lazım vücudu. Ama onun da bir dayanma kapasitesi var. Yıllarca kullanma kılavuzuna uygun kullanmazsanız, gerekli bakımlarını yapmazsanız, Ve ona değer vermezseniz, sesini dinlemezseniz, alarmlarını çözmezseniz o da bir süre sonra artık sizin hizmetinizden çekilecektir. İşte buna biz hastalık diyoruz. O yüzden check-up'ı gerçek manada yaptırmak lazım. Yani kanda ne oluyor sorusunu sormak değil de hücrenin içinde ne oluyor'ya bakmak lazım. Yani işte bu programı izleyenler, takipçileri bilir, biz burada defalarca hep fonksiyondan bahsederiz. Yani yüz kilometre hızla gitmesi gereken araba yetmiş kilometre hızla gidiyorsa ve siz servise götürdüğünüzde bunun hiçbir şeyi yok diyorsa servis e, elemanı, siz orada bunun bir şeyi var demez misiniz? Bu araba yüz kilometre gidiyordu hızla ama şu an yetmişin üzerine çıkamıyorum. Bu arabanın bir sorunu var. Ama sen bunu tespit edemiyorsun çünkü baktığın yer yanlış. İşte bizim de maalesef klasik tıpta baktığımız yer hep kan ve kandaki değerler bize artık dejenerasyon sürecindeki sonuçları gösteriyor. Yani artık organ harabiyeti başlamış. Bu fiziksel bir harabiyet artık ve artık kana yansıyor ve ultrasona, M R'a veya e, C T'ye, bilgisayarlı tomografiye yansıyor. Bundan daha önce işte o yetmiş kilometre hızın üzerine çıkamadığı dönem, yani fonksiyonel dönemde de biz bunları tespit edebiliyoruz. Bunlar fizik muayeneyle de tespit edebilir. Mesela işte osteopatik yöntemle yapılan muayeneler var. Organların refleks noktaları, visceral manuel terapide kullanılan refleks noktalar var. O noktaların hassasiyetine bakılarak yapılabilir. Veya skalp akupunkturunda kullandığımız hassas noktalar var. O noktalara bakılarak organların hassasiyeti, organlar hakkında, organların fonksiyonları hakkında fikir sahibi olunabilir. Hatta cilde bakılarak fikir sahibi olabilir. Çünkü yüzümüzde, sırtımızda, kolumuzda, bacağımızda her bir organımızın yansıma noktaları vardır. Karaciğerin yansıma noktasındaki lekelenme, sivilcelenme veya kırmızı benlerin artması, benlerimizin sayısının artması, şeklinin büyümesi, bunların hepsi ve bunların bölgeleri bize organların fonksiyonları hakkında bilgi verir. Ve tırnaklarımız bize organlarımızın fonksiyonları hakkında bilgi verir. Her bir tırnağımız bize bir organdan mesaj taşır. Sadece bakarak ve gözlemleyerek bile organlarımız hakkında fikir sahibi olabiliriz. Ve senin karaciğerin çok kötü durumda, senin bağırsağın çok kötü durumda dediğimizde diyor ki benim testlerim normal. Bunu söylemeye çalışıyorum. Kan testlerinizin normal olması o organın maksimum performansla çalıştığı manasına gelmez. O organın gerçek yansıma noktalarına ve sesine bakmak lazım. Veya biz test olarak doku içinde, hücre içinde ne oluyor'a bakıyoruz. Yine spektrofotometrik bir yöntemle. Yani hücrenin içinde ne oluyor? Hücrenin içinde vitaminler, mineraller dengede mi? Çünkü mineraller dengede olmadığında vitaminler dengede olmaz. Vitaminler dengede olduğunda vücutta o binlerce olan reaksiyonlar düzgün meydana gelmez. Ve o zaman işleyiş bozulur. İşte arabanın hızı düşer ama siz gider kana bakarsınız, her şey yolunda dersiniz. Ama siz bilirsiniz ki vücudunuzdan gelen sesleri dinleyerek bu vücut eski performansını göstermiyor. Yani gidiyorsunuz, benim dizim zaman zaman acıyor diyorsunuz. Benim dizimden kütleme sesleri geliyor diyorsunuz. Film çekiliyor, dizin sapasağlam. Veya fibromiyalji hastalarında filmler, kan tahlilleri, her şey normal. Veya bazı seronegatif romatizmal hastalıklarda kan tahlilleri, görüntü, her şey normal ama siz ciddi ağrı çekiyorsunuz. Şimdi bu ağrıyı kafanızdan uyduruyor musunuz? Yani böyle denilemez, böyle bir ithamda da bulunamaz. Yani her şey psikolojik diyemeyiz ki. Psikoloji bu arada insanı felç de eder, insanı ölüme de götürür. Ama ve lakin bu kadar kolaycılığa kaçamayız. O yüzden nerede arayacağımızı bilmeliyiz ve dokunun içerisine bakmalıyız. O yüzden biz kendi kliniğimizde doku içerisinde, hücre içerisinde ne oluyor? Bu testleri yapıyoruz ve böylece sebebe, kök sebebe yönelik bir tedavi yapıyoruz. Çünkü kök sebebi yerinden oynatamadığınız sürece sonucu ortadan kaldıramazsınız. Yani bugünlerde çok yoğun hemoroid hastaları geliyor ve kabızlığı düzeltilmeyen bir hemoroid hastasının ameliyat olmasının da bir faydası yok. Yani dışarıda karnabahar gibi bir oluşum var ve bu ameliyat ediliyor. Sadece bir iki yıl içinde bir daha bir karnabahar oluşuyor. Çünkü kabızlığınızı çözmemişsiniz. Kabızlığı çözmek için gerekli beslenme değişikliğini yapmamışsınız. Yeterli su içmeye başlamamışsınız ve hatta belki de gerekli psikolojik değişimleri, hayata bakış açınızdaki değişiklikleri de yapmamışsınız. Yani kabızlık her zaman sadece yeme içmeyle düzelen bir şey değildir. Bazen işte az önce dediğimiz gibi psikolojik faktörler de çok önemlidir. Ağzıyla hiçbir şeyi söyleyemeyen, her şeyi içine atan bir insan bağırsaklarıyla da her şeyi içinde tutmaya devam eder. Bazen de sorun budur. Özellikle inatçı kabızlık vakalarında bazen olayı psikolojik yönden çözeriz. Gevşeyebilmeyi, bırakabilmeyi öğrenmek lazım. Çünkü bazen vazgeçtikçe daha güzeliyle ödüllendiririz. O yüzden işin özü ve son söz olarak bütün bu söylenilenlerin özetini yapmak gerekirse şöyle söyleyebilirim. Kan ve görüntüleme yöntemleriyle yapılan check-up'lar bize aslında çok geç sonuçlar vermektedir. Birinci handikapı budur. İkinci handikapı, check-up sonucunda, klasik check-up sonucunda herhangi bir sorun bulunduğunda buna bir çözüm üretilememektedir. İkinci handikapı da budur. O yüzden size tavsiyem kanda ne oluyor değil, hücre içinde ne oluyor size söyleyecek olan testleri yaptırmanız. Böylece tüm Temel mineraller, eser mineraller, vitaminler ve ağır metaller hakkında sizin glisemik indeksiniz, eklem durumunuz, saç tırnak durumunuz ve psikolojik durumunuzun tüm bunları yansıtan güzel e, programlar var. Bu programlarla gerçek durumunuz hakkında fikir ve bilgi sahibi olmanız size yapabileceğim tavsiye. Yeni programlarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.